Blaze'ler hakkında bilmediğiniz 5 şey. İlk bilmediğiniz bilgiye geçelim. Blaze'lere kar topuyla saldırabilirsiniz. Şu şekilde. Tabi onlar da size saldıracaktır. Bir de Ender Dragon'a kar topuyla saldırabiliyorsunuz. 16 tane kar topuyla öldü gördüğünüz gibi. Gelelim ikinci maddemiz arkadaşlar. Blaze'ler görünmez oldukları zaman etraflarında ateş ve duman anım çıkartılacaklar. Şöyle gördüğünüz gibi gözüküyor. Bunlar hala gözükebiliyor. Hem yanıyorlar hem de tutuyorlar böyle. Ben burada gidişle öleceğim galiba. Şöyle gördüğünüz gibi. Blaze'ler suda hasar alırlar. Şöyle. Hadi öl la. Ölsen oğlum. Ya ölüyor işte arkadaşlar. Bakın. Allah rahmet eylesin. Aynı şekilde yağmur yağdığı zaman da Blaze'ler hasar alıyor. Yani suyu sevmiyorlar. Aynı Enderman'ler gibi arkadaşlar. Gidiyor. Allah rahmet eylesin.
Yaygın bir inanışa göre Blaze'lerin omurgası yoktur. Evet, bu fotoğrafta da ateş efektini görmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Blaze'lerin içi boş ve omurgasızlar. Bu bilgi kesin yani.
Ve 5. bilmediğiniz bilgi arkadaşlar. Blaze'ler diğer canlılar gibi kendilerine saldırabiliyorlar. O da şu şekilde. Bunu buraya koydum. Bu bana ateş ederken hop bunu koydum. Aa, buna değmedi. Değsin. Ona vur. Ona vur. Ona. Evet, aynı fail dedik ama bu sefer olacak. Şöyle koyuyorum. Bana saldıracağın. Şunu koyduğum zaman. Abi şuna vursana, şuna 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 vur. Bu sefer hazırlandım arkadaşlar. Hazırlıklı geldim. Şu blaze tozunu alalım şöyle. Hop, şunu aldığımız zaman sık abi bana. Abi önündeki adama vursana. Önündeki adama vur. Abi vur. Abi şuna vuracağım bak. Ateş at ha. Kavga. Ya abi yeter yeter. Şuna bir vur vur. Bak bana saldırıyor ne? Saldır. At şu ateş topunu. Şunu at. Arkadaşlar önceden oluyormuş bu galiba. Şu an gördüğünüz gibi içinden geçiyor ya da tutturamıyor arkadaş. Bu bilgi de bu kadardı yani. Kesinlikle bu bilgileri bilmiyordunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.